Çok fazladır ya. Onu tahmin edemeyiz ki. Çünkü günlük bir milyon yolcu diyorlar. Muhtemelen öyledir.
Yani bakın günde üç yüz üç yüz elli bin taşıyorsa o çok fazladır ya. Yani Türkiye nüfusunu bile geçebilir yani. yüz elli milyon mudur? Daha da fazla olabilir.
Vallahi şu an on on beş milyon var herhalde. Tahminim. <laughs> Neyse tahmin izledim.
Bence İstanbul'un tamamı kullandığını varsayarsak on beş milyon desem yeridir.
Milyar var mıdır bilmiyorum, bilmiyorum. yüz milyon diyeyim. A- attım.
yirmi milyon vardır herhalde. Var mıdır? Fazla mı oldu? Daha mı fazla? Ya. elli milyon var mı?
altmış çok mu olur diye düşünüyorum ama bence az da olur. Az da olur. yüz yirmi milyon mu? Kaç? iki yüz milyon.
on, on beş, yirmi.
yirmi milyon.
iki yüz milyon kişi kullanmış mıdır? yüz elli milyon kişi kullanmıştır.
Bilmiyorum, bayağı milyar falandır herhalde.
Binler kişi yani kullanmış olur yani aynen.
Yani bir iki milyon, üç milyon etmiştir diye düşünüyorum.
Vay, beş yüz bine yakın. Ya çok iyi. Bu da bir çok iyi yani.
Oo, süpersiniz.
beş yüz milyon. Ah maşallah maşallah.
Oo, çok iyi.
Oo, ne güzel.
Evet, epey bir düşük söylemişim.
Matematiği çok kötüdür. <laughs> Yani beş yüz milyon ciddi bir sayı.
Aa. Ah, maşallah. <laughs> Yani ne diyeyim, çok hayırlı yani, inşallah böyle devam eder.
beş yüz milyon. Öyle mi? Çok güzel.
Çok çok abarttım ben de, <laughs> tamam.
Yeterli yani. Aynen.
Oo. <laughs> Maşallah.
Harikulade. Tebrikler Marmaray. Çalışmalar, başarılar.